Pakistan IDEAS iki bin yirmi iki fuarındayız. Ee, biz de TÜBİTAK SAGE olarak e, hem standları geziyoruz. S D T standına da iki tane ürünümüzü e, koyduk. Buraya Kuzgun ve Gökçe'yi getirdik biz. Ee, Kuzgun öncelikli olarak insansız hava araçları diyoruz ama e, fighter'larda da kullanabilecek bir mühimmatımız. Ee, Pakistan'ın da Akıncı aldığını biliyoruz. Ee, orası için potansiyel bir mühimmat ama az önce dediğim gibi F on altılarda da ve farklı savaş uçaklarında da kullanılabilecek bir ürün. Onun dışında yine Gökçe mühimmatının bir bir bölü üç mock-up'ını da buraya getirdik. Gökçe de yine hem büyük insansız hava araçları hem de savaş uçaklarında kullanılabilen bir güdüm kitimiz. Mark seksen üç, M K seksen üç bombalarıyla beraber kullanılabiliyor. Tabii Pakistan'la bazı konularda çalışmaya başladık biz TÜBİTAK SAGE olarak. E, test hizmetleri şu an e, halihazırda veriyoruz Pakistan'a. Ama e, potansiyel birçok e, işte gözüküyor. Bu bakımdan bu fuarda e, olmak istedik. E, oldukça da verimli geçiyor. E, üst seviyede birçok görüşme yaptık. E, TÜBİTAK SAGE'nin hem e, mühimmat sistemleri, hem alt sistemleri, hem de e, mühendislik test kabiliyetleri anlamında birçok çalışma alanı olduğunu e, görüyoruz. Pakistan zaten e, bizim için ayrı bir ülke. E, Dost, kardeş ülke tanımına gerçekten uyan bir ülke. E, Türkiye'nin birçok çalışmaları var, birçok firmamızın aktif çalışmaları var. E, TÜBİTAK SAGE de bu anlamda e, Pakistan'ın TÜBİTAK'ı diyeceğimiz kurumlarla ve farklı kurumlarla işbirliklerini artırmak için e, çaba harcıyor. E, açıkçası şu ana kadar gördüklerimiz de bize e, umut veriyor. Geleceğe yönelik e, Pakistan'la Türkiye'nin ve TÜBİTAK SAGE'nin çok daha fazla iş yapabileceğini görüyoruz. Kuzgun ve Gökçe bizim kendi öz kaynaklarıyla geliştirdiğimiz e, ürünler ve çok yüksek e, ihracat potansiyeli olduğunu düşünüyoruz. Şimdilik e, tabii herhangi bir e, ihracat çalış-, e, anlaşması olmadı ama e, başta Pakistan olmak üzere ve tabii bizim insansız hava araçlarımızı e, sattığımız ülkeler başta olmak üzere e, çok ciddi bir potansiyel e, olduğunu e, öngörüyoruz. Bu bakımdan şu an e, ön plana çıkardığımız ürünler e, Kuzgun ve Gökçe.